Değerli konuklar, sevgili izleyiciler, Nasıl Başardık programımızın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz efendim. Ben Deniz Serdar Turan, Harvard Business Review Türkiye'nin yayın yönetmeniyim. Her cuma saat on altıda C N B C E ekranlarında iş dünyasındaki önemli değişimleri, dönüşümleri ve bu değişim dönüşüm stratejisine imza atan değerli konukları ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün de çok değerli bir konuğumuz var stüdyomuzda bizimle birlikte. Horoz Lojistik İcra Kurulu Başkanı Taner Horoz. Taner Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Taner Beyciğim, sohbete geçmeden önce küçük bir e, sizden e, müsaade isteyeceğim. Çünkü lojistik sektörü bizim de çok sık yazıp çizdiğimiz bir sektör olduğu için birkaç tane içgörü hazırladım. Müsaadelerinizle onların üstünden bir geçeyim arzu ediyorum. Sevgili dostlar, şimdi baktığımızda son on yılda en büyük global değişim dönüşüm nerede oldu diye şöyle bir analiz etsek ilk iki içerisinde herhalde tedarik zincirlerini koymamız lazım. Gerek Covid döneminde olan etkiler, gerekse daha sonrasında teknolojiyle birlikte tedarik zincirlerinin değişmesi, dönüşmesi buradaki modellerin, yaklaşımların inanılmaz derecede yenilenmesine neden oldu. Bugün artık küreselleşmeyle birlikte ve son dönemde küreselleşmeden biraz daha geriye çekilmekle birlikte e, uluslararası lojistik endüstrisinde de farklı modelleri konuştuğumuz, farklı yapıları konuştuğumuz bir dönemin içerisindeyiz. Aslında global lojistik sektörü devasa bir sektör. Rakamlara baktığınızda bir sürü farklı rakam karşımıza çıkıyor ama on ila on iki trilyon dolar civarı bir hacimden bahsediyoruz. E, farklı yapıların işte deniz, kara, hava e, entegre bir noktaya doğru ilerlediği bir iş modeli üzerine e, ciddi biçimde e, ilerliyor sektör. Bununla birlikte de e, oyuncuların hem bölgesel anlamda hem de global anlamda açılımlarının e, arttığını görüyoruz. Hem e, Türkiye'miz için bu geçerli hem de uluslararası oyuncular açısından geçerli. Yani özetle şöyle bir bakarsak uluslararası anlamda yeniden sınırları çizilen bir dünya var. Dünyada ticaret sistemi de bu yeniden çizilen sınırlar içerisinde değişimi, dönüşümü hızlı biçimde yaşıyor. Lojistik sektörü de bunun kan damarlarından bir tanesi olduğu için de burada da önemli değişimleri, dönüşümleri görüyoruz. Ve elbette yapay zekayı ve teknolojiyi de unutmayalım. Zira özellikle otomasyon noktasında ve yapay zeka uygulamaları konusunda da öne çıkan sektörlerden bir tanesi özünde tahminleme olduğu için, özünde operasyon olduğu için. Şimdi bunların hepsini e, Taner Bey'le konuşacağız. Taner Bey, tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Şimdi Taner Bey, şöyle bir baktığımızda Horoz, Horoz Lojistik'in kökenleri bin dokuz yüz kırk ikiye kadar gidiyor. Yani seksen yılı aşkın bir e, geçmişten bahsediyoruz. Siz ambarcılık, karayolu, demiryolu taşımacılığıyla başlayan Bir noktadan bugün benim de biraz altını çizmeye gayret ettiğim entegre lojistik sistemlerine doğru giden bir yolculuğun içerisindesiniz. Şimdi biraz bize bunu anlatır mısınız? Bu nasıl bir yolculuk? Temel kritik noktalar neydi? Kırılma anları neydi bu seksen yılda?
Ee, şöyle tabii öncelikle sektörümüzü iyi anlamak lazım. Ee, lojistik edilgen bir sektör. Biz kendi başımıza bir şey üretmiyoruz. Biz üretilenin veya tüketilenin e, hizmetlerini e, doğru bir şekilde, en optimum şekilde sağlamaya çalışan bir sektörüz. E, tabii ki zaman içerisinde o bahsettiğimiz seksen küsur yıl öncesiyle bugünün hem üretim e, şekilleri hem e, tüketim ve ticaret şekilleri birbirinden çok e, değişti. E, geçmişte o başladığımız günlerde Türkiye'de zaten e, kamyon, tır veya otoyollar olmadığı için daha ziyade kısıtlı imkanlı olan e, ticaret e, devlet demiryolları üzerinden yapılıyordu. İşte bunun üzerinde bir yerden bir yere gittiği zaman orada vagondan indir, işte depoya kadar, ambara kadar götür şeklindeki bir takım e, hareketlerdi. Esasında hareketler çok daha kısıtlıydı. Hem küçük hacimliydi hem de daha dar bir coğrafyada olabiliyordu. E, ancak zamanla tabii e, globalleşme, biraz pandemiden öncesine gelirsek, lojistik sektöründe en büyük değişimi globalleşme yaptı. Yani ticaretin globalleşmesi yaptı.
Evet.
E, internetle birlikte e, bilgi akışının hızlanması ve paydaşlar arasında kolay paylaşılabilir e, hale gelmesi çok önemli fark yaptı. E, bununla birlikte ülkeler e, işte Avrupa Birliği gibi, e, efendim e, Kuzey Atlantik Konferansı gibi e, kendi içlerinde daha geniş kümeler içerisinde ortak bir e, pazar gibi hareket etmeye başladılar. Bu da tabii e, dağıtım alanlarını, üretim e, tekniklerini birbirinden çok geliş, e, değiştirdi. E, zaman içerisinde biz de lojistikçi olarak bunlara uyum sağlamaya çalıştık. E, temelde şöyle bir e, farklılık vardı. Biz başladığımız günde lojistikçiyiz diyemeyiz. Bugün de hala halkımız arasında da e, veya dünyada da kamuoyunda da şöyle bir e, yanlış algı da oluşabiliyor. E, işte e, sekreterler yönetici asistan oldu, lokantalar restoran oldu, işte bakkallar market oldu, e, taşıyıcılar da lojistikçi mi oldu gibi böyle bir şey var. E, yok, hayır olmadı. Taşıyan hala var. Çünkü mal fiziken hareket ettiğine göre bunu hareket ettiren var.
Mutlaka birini taşıması lazım.
E, taşıyıcıların e, işte onlar daha geri firmalar da lojistikçiler daha ileri firmalar diye bir şey de yok. Herkesin kendi uzmanlık alanı var ve bir e, ortak e, bir e, yapıyı beraber yürütmemiz gereken paydaşlarız esasında.
Bizim farkımız şu, taşıyıcı firma işte ya aman benim aracım yüzde bir nasıl daha az mazot tüketir gözüyle odaklanırken veya gittiğim noktadan en yakın yerden dönüş yükü nasıl bulurum gibi e, sorunlarla uğraşırken, yani e, parkını, bu park dediğim uçak da olabilir, konteyner gemisi, işte tır da olabilir, her şey olabilir. Farklı taşıt araçları olabilir. Oradaki konsantrasyon bu iken lojistikçinin konsantrasyonu müşterinin ortadaki task'ı üzerine en verimli çözümü nasıl oluşturabilirim de oluyor. Yani kendi utilizasyonu değil, müşteri açısından utilizasyon. Bu utilizasyon belki bir yere giderken tırla götürüp bir yerden onu alıp başka bir şeye bindirip de götürüp farklı farklı ortamlarda olabiliyor. Yani çok basit bir örnek veriyorum ben genelde daha anlaşılır kılmak için. Mesela Türkiye'ye uzak doğudan çok miktarda air condition ithal ediliyor. E bunların da neredeyse hepsi İstanbul'a getiriliyor. Halbuki uzak doğudan gelen gemilerin hepsi de önce İzmir'den geçiyorlar. Ee, İzmir'le İstanbul arasında da işte limana girdi çıktı filan derken dört beş gün hem zaman kaybı oluyor hem orası daha yakın. E zaten İstanbul'a geldikten sonra da bakıyorsunuz air condition'da en çok tabii ki sıcak yörelerde kullanılıyor.
Sahil yolu.
Sahil otellerimiz çok var, sahil yörelerimiz. Her odaya bir tane koyuyorsunuz. De ki beş yüz ot- şeyli yataklı bir otel. E bunların hepsi İstanbul'un önünden geçiyor. Ondan sonra mesela taşıyıcıya sorsanız, taşıyıcıya soracağınız soru şu olur. Ya sen İstanbul'dan İzmir'e bizim air condition'ımızı kaça götürürsün? İşte hangi kalitede götürürsün filan olur. E biz belki diyoruz ki ya bunun şu kadarlık kısmını İstanbul'a getirmeyelim. Zaten İzmir'den geçiyor bu.
Doğru.
Onu orada indiririz, orada şöyle yaparız, burada bunu böyle yaparız gibi çözüm üretmek. E, yani çok bunu basite indirgeyerek söylüyorum.
Tabii.
Tabii ki bu kadar basit değil ama anlam ortaya çıksın diye bizlerin rolü biraz tedarik zincirine tabii ki kendimiz karar veremeyiz. E, müşterilerimiz, iş ortaklarımız bunlara karar veriyor ama biz onlara enstrüman geliştirmeye ve o tedarik zincirlerindeki esnekliği önlerine sunup aralarında bizim de önerilerimiz çerçevesinde daha iyi seçimler yapmaya, bu zinciri oluştururken daha iyi seçimler yapmalarını olanaklı kılmak.
Evet, aslında büyük resmin biraz stratejik çerçeveden ele alınması e, lojistiğin daha e, merkezine oturuyor.
Evet.
Şimdi siz aynı zamanda Horoz Lojistik olarak kendi altyapınızı da bu dönemde ciddi biçimde değiştirdiniz. Odağınız sadece Türkiye ile değil, yurt dışına da e, doğru açılmaya başladı. Bu kolay bir dönüşüm değil. Bunu e, değişik sektörlerde de görüyoruz. E, burada nasıl bir e, değişim oldu? Yani siz Lojistik altyapınızı hem yurt dışı yapılanmanızla nasıl uyumlu hale getirdiniz? Yerelden globale bu geçişte nerelerde dar boğazlar hissettiniz? Nerelerde zorlandığınız noktalar oldu?
Esasında e, Türkiye ile e, yurt dışını bağlayan çok sayıda meslektaşımız var ve uzun yıllardır e, bu yapıla geliyor. E, yani Türkiye'den işte Avrupa'ya, Amerika'ya veya neyse Orta Doğu ülkelerine ürün yollamak istiyorsanız veya ithalat yapmak istiyorsanız e, bunu e, pek çok taşıyıcılar veya forwarder dediğimiz taşım, taşıma işleri organizatörleri e, üstlenebiliyorlar ve burada alternatifler son derece geniş.
Hı.
E, biz de bu taraflarını yıllardır yapıyoruz. Yani belki kırk yıldır, kırk beş yıldır Türkiye ile e, dünyayı bağlayacak deniz, kara, hava yoluyla bu bağlantıları sağlayabiliyoruz. E, bizim belki son zamanlarda yaptığımız e, fark şu oldu. Yine e, dünya ticaretinin şekil değiştirmesiyle birlikte üretim politikaları da değişti. Artık globalleşme ve hız, e, bilginin hızlanması, herkes açısından e, kolay erişilebilir olması tüketici alışkanlıklarını değiştirdi. Perakende sistemini değiştirdi. Yani üretici ile tüketici arasındaki mesafe daraldı. Aradaki aracılar e, nispeten azaldı.
Hı. Azaldı.
Gitgide de azalmaya devam ediyor. Bu da neyi getiriyor? Esasında daha küçük lotlarla ve daha hızlı hareket etmeyi gerektiriyor. Yani eskiden malı koyalım, koyduğumuz malı satmaya çalışalım yerine e, tam tersi e, pull sistemiyle tüketici neyi çekiyorsa biz onu üretelim ve biz onu hemen bir an önce tüketiciye ulaştıralım e, gibi. Bu tabii stok maliyetlerini de düşürelim. E, satılamayan e, mal miktarımızı da e, azaltalım veya indirimle satacağımız mal miktarını azaltalım şeklindeki yapılardan oluşuyor. E, bu rekabet şunu getirdi. Türk ihracatçısı geçmişte çok büyük ölçüde yurt dışındaki kendi ürününün toptancısına mal satıyordu. Büyük kapasitelerde, yani diyelim ki bir mobilya fabrikası üç dört tane toptancıyla anlaşıyordu. üç dört tane toptancı bunlardan işte çok büyük kapasitelerde işte ben ayda yüz konteyner e, senden e, yatak alacağım, öbürü bilmem kaç tane alacağım diyordu. E, bu aldığını da işte kendi içerisindeki e, reseller'lara, tekrar işte perakendecilere satmaya çalışıyordu. E, bunun içerisinde tabii bu marjlar artık kalmadı. Şimdi diyoruz ki Türk ihracatçısı zor da işte yüzde üç beş kazanamıyor, işte kurlar böyle oldu, yok bir takım ticaret engelleri son dönemde gündeme gelen ortaya çıktı.
Dolayısıyla şu artık gündemde, ya biz yüzde üç kazanıp da yüzde yirmi beş de oradaki toptancıya para kazandırarak bu işi yapamayacağız. Dolayısıyla biz pazarımızda yapılanalım, orada kendi teşkilatımızı kuralım, e, işte malımızı orada bulunduralım, istendiğinde anında ertesi sabah müşteride edebilelim gibi e, stratejiler ön plana çıkmak zorunda kaldı. E, bununla da birlikte biz de dediğimiz gibi edilgen bir sektör olarak buna uyumlanmak ve bazı şeylerin de önünü açmak e, rolünü e, düşünüyoruz kendimizde. Bunun için e, yurt dışında e, depolar açtık. Oradaki çalışma e, nakliye e, sistemlerine entegre olduk ve müşterilerimiz açısından dünyanın neresine gidersen git belli bir entegrasyonla, belli veri akışıyla tek bir noktadan pek çok ülkedeki e, stoğunu yönet, nakliyeni organize et gibi e, imkanlar e, ortaya çıkarmaya e, gayret ettik. Tabii bunun en daha e, uç noktası da e-ihracat konusunda e, gündeme geldi.
E, tam da ben de onu soracaktım. Hem e-ticaret hem e-ihracat son dönemde hızlı yükselen hem Türkiye'de hem globalde. Buraya yönelik de yapılanmalar iş modellerinin değişimini gerektiriyor. Sizin tarafta da öyle bir hamle var mı?
Evet, bizde de böyle bir hamle var. Artık hani lojistikçinin de kavramı e, değişiyor. Hani bir yerde bazı işte akademisyen hocalarımız diyor ki artık her şirket bir I T şirketi olmalı.
Herkes teknoloji şirketi.
Herkes teknoloji şirketi, herkes I T şirketi. E işte biz de lojistikçinin I T şirketi olan şekli nasıl olacak diye düşündük. Bu buradan biraz feyz alarak. E, kendi iş kolumuzla bağlantılı olarak e, Türk ihracatçısının yurt dışında pazar yerlerine ulaşmasını sağlayacak e, teknolojik altyapı geliştirdik. Yani ne yapıyoruz? Çok sayıda, dünyanın her yerinde çok sayıda pazar yerine biz entegreyiz.
Hı hı.
İhracatçımız KOBİ bile olsa, çok daha küçük bir, yani ev hanımı sivil bir ihracatçı bile olsa, e, onu istediği yerde e, ürününü listeleyip, entegrasyonunu sağlayıp, gerekiyorsa ürünü ilgili ülkede millileşmesini sağlayıp, depoda tutup, e, müşteri ilişkilerini yönetip, yani gelen siparişini almak, onu sevkiyatını yapmak, iadesini kabul etmek, şikayetini yönetmek şeklinde bunu yönetip, e, parasal transferlerini aldısını verdisini organize etmek, e, işte ürünlerinin listelenmesini sağlamak, bir takım işte e, internet e-ticaret dünyasında kullanılan işte E, ne yaparsak, hangi keywordleri girersek, anahtar kelimeye girersek bizim ürünümüz ön plana çıkar.
Evet.
E, bunları e, sağlayabilmek, dijital pazarlama enstrümanlarını kullanabilmek gibi üç yüz altmış derece tüm hizmetlerini yerine getirebildiğimiz çok yenilikçi bir e, ortam yarattık.
Modern.
Modern bir ortam yarattık. Tabii hükümetimiz de e, bu konuda e-ihracatı deş-, e, teşvik etmek için elinden geleni yapıyor. Bu konuda biraz maddi imkanlara ve gerekli teknik desteği de sağlamaya çalışıyor. E, ülkemizde e-ihracat, yani toplamda ihracatımız kabaca yüzde üç dört civarında yıldan yıla büyürken e-ihracatımız yüzde elli altmış oranında son üç yılda büyümüş durumda. E, biz de bunun için biraz daha e, önden harcayalım, zemini oluşturalım, e, ihracatçımıza katkıda bulunalım istedik.
Evet. Evet. Taner Bey, şöyle bir baktığımızda seksen yıllık yolculukta hem hani taşımacılıktan entegre lojistiğe geçen bir süreç, hem Türkiye'den yurt dışına açılan bir süreç, teknolojiyle birlikte aynı zamanda hizmet sağlayıcı noktasına doğru giden bir süreç. E, bunların hepsi aslında önemli dönüşümler. E, birkaç şöyle noktayla bu süreçlerde sizin aklınızda kalan, şunları not ettik, şunlar bizim için önemli öğrenimler oldu, bu yolculukta şöyle dersler çıkardık liderlik açısından, organizasyonel dönüşüm açısından, teknolojik dönüşüm açısından. Bunları sorsam aklınızda ne kaldı?
Yani birkaç tane konuda çok öncü olduğumuzu düşünüyoruz. Öncelikle lojistik kavramının ülkeye kazandırılmasında e, gerçekten bir öncü rolü e, oynadık. İlk defa bu sıfatı kullanan Türk şirketi olduk ve bu şekilde de sadece sıfatı kullanmakla da e, kalmayıp bu şekilde yapılandık. Yani bizim mesela şu anda e, neredeyse tırımız e, ve bilmem aracımız yok sayılır. Her şeyi organizasyon şirketi şeklinde yapıyoruz. Her şeyi o projeye en uygun modele çevirmeye çalışıyoruz. E, optimizasyon e, e, gereçlerini çok efektif ve çok verimli kullanan bir şirketiz. Bu konuda müşterilere ya sizin yapınıza bir de biz bakalım, be- beraber de bunu bir çalışalım da birlikte karar verelim e, diyerek çok önemli. Mesela Türkiye'de e, lojistik olarak çok büyüktür. Bütün beyaz eşya sektörünün çalışma yapısını, lojistikteki çalışma yapısını değiştirdik. E, ki çok büyük bir hacim ve çok büyük bir hareketlilik. E, şunu e, Türkiye'de ilk defa yaptığımızı düşünüyoruz. E, kargocular e, işte daha küçük paketleri taşımak üzere bir yapı içerisindeler. Biz daha mobilya, işte bilmem otolastiği, beyaz eşya, elektronik aletler gibi e, daha büyük eşyaların e, dağıtımında e, gerek zincir mağaza, gerek bayi sistemi, gerekse de nihai tüketici olsun, online üzerinden olan satışlar olsun, e, müşterilerimize her şekilde bunun e, oluşmasını sağlayabildik. Bu e, çok yenilikçi bir şey oldu. E, dolayısıyla e, tabiri caizse büyük parça ürünlerin kargocusu gibi de bir e, role soyunduk ama kargocudan da daha farklı oluyor. Çünkü kargocu daha robust bir sistem içerisinde e, o tarifenin içerisinde müşterinin yer alabildiği e, bir e, konumdayken biz biraz daha müşterinin ihtiyacına göre şekillenebilen e, bir yapı oluşturabildik. E, E-ihracatta çok önemli bir dönüşüm sağladığımızı az önce bahsettiğimiz konularla düşünüyorum. E, E-ticaretin depolaması ve sipariş yönetimiyle ilgili e, Türkiye'deki en modern, e, biri Çerkezköy'de, biri Tuzla'da en modern robotik e, depoları kullandık. Bunun içerisinde hakikaten ilk olduğunu düşünüyoruz. E, buradaki bir sürü e, ayrıştırma ve konveyör sistemleriyle e, deponun içerisinde nasıl hızlı hareket edebiliriz, nasıl efektif olabiliriz denen e, depoya, depoculuk yazılımlarının ikisinin ortasına kendi yazılımlarımızı ekleyerek mekatronikle e, depo içi optimizasyonu bir arada işletebilen ilk firma olduk. E, burada şunu sağladık. Mesela çok yeni e, mağazaya giden ürünlerle e-ticarete giden ürünler bugüne kadar farklı stoklar halinde tutuluyordu. Bu da duplike stok tutmak anlamında, ilave maliyet anlamına gelen bir şeydi. Mesela biz bunları böyle bir sistemle tek stok üzerinden yönetebilir hale geldik.
Hı hı. O zaman biraz modeli yalınlaştırmak, yani e, elde çok fazla aset tutmadan organizasyon tarafına geçmek sizin için kritik. Optimizasyon e, önemli. Bazen endüstrilerin alışkanlıklarını değiştirip dönüştürmek de gerekiyor. Beyaz eşya endüstrisinde olduğu gibi.
Çok.
Böylelikle toplam kümülatif bir verimlilik sağlamak e, kritik. Bir de özellikle bu son dönemde e, efektiflik, verimli, daha etkin olabilme konusunda teknolojiyi kullanabilmek ve bunu böyle entegre bir sistemde yapabilmek herhalde e, en etkili stratejiler gibi gözüküyor. Taner Bey, çok teşekkür ediyorum bugün bizlerle birlikte olup değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben de e, gerek şirketim gerekse de sektörümüzün e, piyasadaki, kamuoyundaki algısını şekillendirmek adına çok önemli bir, e, verimli bir program olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, değerli izleyiciler, bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta başka bir dönüşüm hikayesinde başka bir değerli konukla birlikte olmak üzere şimdilik hoşça kalın efendim. Ve unutmayın, değişim zorunluluktur ama dönüşüm bir tercihtir.